Neyse. Çekim modlarına başlıyoruz. Şu anda Vali Konağı Caddesi'ndeyiz. Parayla mı veriyorlar siz anlamıyorum ki. Neyse. Türk polisi etrafta. Şuradan da geçebilirsek süper olacak ama geçemedik gibi. Polise de gözükmemek amacıyla çekim modunu yavaşlattık. Vali Konağı Caddesi'nin Rumeli kesiminden sonraki Beşiktaş Evlendirme Dairesi'ne doğru giden tarafta yollara bayrak döşenmediğini fark ediyorum. Yazık. Yazık. Neyse. Of of. Gir abicim gir. Hep hatalaşıyoruz ya işte. Şu yolun trafiğini de görüyorsunuz. Sabah sabah çektiğim işkence. Yazık bize, yazık. Neyse, gurur veren şudur. Belediye bu sokağa sahip çıkmamış. Yani sokağın devamına. Ama evlerde, şöyle, iş yerlerinde bayraklar asılmış. Dünkü çektiğim kapalı çarşı görüntülerinden sonra İstanbul'un elit kesiminde de coşkulu bir 29 Ekim'e giriş arifesini görmek mutluluk verici. Full sallamasyonlu çekim ve konuşma modlarına devam edeceğiz.